Merhaba, bugün sizlere Alexander Calder'ı tanıtacağım. İlk olarak sanatçının yaşamından başlayacağız. Sanatçının doğum yeri, tarihi ve ailesi. Olağanüstü bir heykeltıraş ve aynı zamanda sürrealizm akımından etkilenen bir ressam olan Alexander Calder, 22 Temmuz 1898 yılında Pensilvanya'nın Lanton şehrinde doğmuştur. Sanatçının annesi ressam olup babası ve büyük babası da hem akademisyen hem de saygın heykeltıraşlardır. Sanatçı bir aileye sahip olmasına rağmen ailesi Alexander'ın sanatla uğraşmasını istememiştir. Çünkü hem sanatta kariyer yapmak çok zordu hem de onlara göre sanat para kazanmanın kolay olmadığı bir meslek dalıydı. Calder 4 yaşındayken babasının yaptığı bir heykel çalışması için çıplak poz vermiştir. Babasının bu yaptığı eseri şu anda New York Metropolitan Sanat Müzesi'nde sergilenmektedir. Babasının yaptığı işler onu etkilemiş olacak ki aynı yıl içerisinde kendisi de ilk heykel çalışması olan Kirfil'i yapmıştır. Burada da Spiral adlı tablosunu görmekteyiz. Tabloyu 1972 yılında yapmıştır. Kırmızı, turuncu ve siyah gibi renkleri tablolarında bolca kullanmıştır. Bundan tam 3 yıl sonra babası tüberküloz hastalığına yakalanmış ve annesi de çocukları Arizona Oracle'ye götürüp bir arkadaşına bırakmıştır. Bir yıl sonra Mart ayında ise çocuklar ailesiyle bir araya geldi. Sanatçının ailesi Arizona'dan sonra ise Kaliforniya'nın Pasadena ilçesine taşınmışlardır. 4 yıl sonra 1909 yılında Calder 4. sınıfa giderken Noel için ailesine pirinçten birer köpek ve heykel ödülü yapmış ve onlara hediye etmiştir. 1931 yılında evlenirken kendi nikah yüzüğünü de kendisi yapmış, bu yüzden takılarla da ilgilenmeye başlamıştır.
Bu yıl içerisinde Ezop masallarının yeni basımları için tasarımlar yapmış, daha sonra 1940'lı yıllarda da yeni kitap çalışmaları yapmaya devam etmiştir. Sanatçının eğitim hayatı. Calder, üniversiteyi Stevens Teknoloji Enstitüsü'nde okumuş. Bu üniversitenin makine mühendisliği eğitimi görüp bölümünden de mezun olmuştur. Bu bölümden mezun olduktan sonra ise birçok iş yerinde çalışmıştır. Ancak içindeki sanat tutkusunu durduramamış ve ressam olmaya karar vermiştir. 1923 yılında Guy Pinduboy ve Sloan adlı sanatçılardan eğitim alabilmek için New York'ta bulunan Sanat Öğrencileri Birliği'ne kaydolmuştur. 1925 yılında öğrenci iken National Police Gazette için çalışmıştır. Burada Ringling Brothers and Barnum and Bailey Circus adlı sirk için çizimler yaptı. Daha sonra ise bu sirkten etkilenerek eserler ortaya atmıştır. Sanatçı 1931 yılında Soyutlama Yaratma Topluluğu'na katılmış ve bu dönemde ilk kinetik konstrüksiyonunu hayata geçirmiştir. Marcel Duchamp, Calder'ın bu eserlerine mobiller olarak adlandırmıştır. Aynı yıl Hans Arp da Calder'ın hareket etmeyen eserlerini stabil olarak isimlendirmiştir. Sanatçının sanat anlayışına geçtik. Sanatçının kullanmayı tercih ettiği malzemeler. Calder heykellerini oluştururken genelde ince teller, levhalar ve metal plakalardan yararlanmıştır. Bu yaptığı heykellerin hareketli olanlarına mobil, hareketsiz olanlarına ise stabil denilmiştir. Sol tarafta Lobster Trap and Fishtail adlı eserini görmekteyiz. Bu eseri 1939 yılında yapmıştır ve yine tellerden yararlanmıştır. Calder 1930'lu yıllarda yaptığı mobil eserleri geliştirmiş ve 1932 yılında Duchamp'e yazdığı mektupta eserlerden dört boyutlu çizimler diye bahsetmiştir.
Bu yönde yaptığı en büyük heykel çalışması Civalı Çeşme adlı eseridir. Eserde dönen bir çubuğun bir tabağa birleştirilmesi ve içinden de civa akıtılmasıyla elde edilmiştir. Sağ tarafta da Civa Çeşme adlı bu eseri görmekteyiz. Eseri 1937 yılında geliştirmiştir. <clears throat> Burada da Devilfish adlı başka bir heykel çalışmasını görmekteyiz. Bu eseri de aynı yıl yapmıştır. Sanatçının sanat anlayışı, üslubu. Sanatçı başlangıçta tek bir çizgi kullanarak hareket duygusu oluşturmak için uğraşmıştır. Çalışmalarında özellikle sirklerden esinlenerek palyaçoları, akrobatları ve hayvanları işlemiştir. Arka tarafta da yine esinlenerek yaptığı heykeli görmekteyiz. Buna Cirque Calder adını vermiştir. Heykeli 1926-1931 yılları arasında yapmıştır. Calder ilk başta tel heykeller ve devinen oyuncaklar üretmiş olup, daha sonralarda el veya motorla hareket ettirilebilen ve mobil ismi verilen hareketli heykeller ortaya atmıştır. Bunun yanı sıra stabil olarak adlandırılan hareketsiz heykelleri de mevcuttur. Calder, 1930'lu yıllarda yaptığı mobil eserleri geliştirmiş ve 1932 yılında Duchamp'a yazdığı mektupta eserlerden dört boyutlu çizimler diye bahsetmiştir. Bu yönde yaptığı en büyük heykel çalışması Civalı Çeşme adlı eseridir. Eser dönen bir çubuğun bir tabağa birleştirilmesi ve içinden de civa akıtılmasıyla elde edilmiştir. Sanatçının ele aldığı konular. Sanatçı genelde mühendisliğini kullanarak mühendislik harikası, hareketli ve hareketsiz heykeller üretmiştir. Bu yaptığı heykellerin hareketli olanlarına mobil, hareketsiz olanlarına ise stabil denilmiştir. Burada Perro adlı eserini görmekteyiz. Eseri 1955 yılında yapmıştır. Calder, mobil ve stabil denen hareketli veya hareketsiz heykellerin yanı sıra hayvanlara olan ilgisinden dolayı hayvan görünümlü kinetik heykeller de üretmiştir. Bunlara da Animobil adını uygun görmüştür. Perro da Animobil'e bir örnektir. Buradaki Black Heart isimli heykeli de Animobil'e bir örnektir. Bu eseri 1971 yılında yapmıştır.
Sanatçının önemli eserleri. Burada Sirk Calder adlı eserini görmekteyiz. Calder öğrenciyken çalışıp çizimlerini yaptığı sirkten ilham almıştır ve bu gördüklerini sanata dökmek isteyip bu heykeli oluşturmuş. Adını da Sirk Calder koymuştur. Calder'ın sirki de diyebiliriz. 1926-1931 yıllarında yapılmıştır. Flamingo. Flamingo adlı eseri kamusal bir alan için yaptığı ilk heykelidir. Heykel büyük bir geminin gövdesinden yapılmıştır. Bu heykel sayesinde kamusal alanlarda heykeller daha sık görülmeye başlamıştır. Bu eseri 1974 yılında yapmıştır. Funny Fish eseri 1948 yılında yapmıştır. Calder hayvanlara her zaman bir hayranlık beslemiştir. İlk yaptığı heykeli de kilden bir fil heykelidir. Hayvanlarla çok ilgilendiği için onları da sanatında kullanmıştır. Hatta hayvan heykelleri yaptığı eserlere de animobil denmektedir. Red Mobile eseri 1961 yılında yapmıştır. Calder soyutlama yaratma topluluğuna katıldıktan sonra hareketli heykeller yapmak istemiş. Gabbo'dan da etkilenerek mekanik hareketleri olan heykeller üretmiştir. Mobil olarak adlandırılan bu heykelleri el veya havanın dokunuşuyla hareket edebilmektedir. Burada gördüğümüz eser de en ünlü eseridir. Pyramids and Sunset sanatçının tablolarından birisidir. Genelde sürreal ve soyut resimler yapmaktadır. Kırmızı, sarı ve mavi gibi renkleri tablolarında sıkça rastlayabilirsiniz. Eseri 1960 yılında yapmıştır. Gün batımı ve piramit olarak çevirebiliriz. Floating Clouds sanatçının Venezuela'da bulunan Caracas Üniversitesi'nde yaptığı eseridir. Calder heykellerini artık sadece sergiler için değil, kamusal alanlar ve açık alanlarda da yapmaya başlamıştır. Bu eserinde metal panelleri tavandan sarkıtarak uçan bulutlara benzetmeye amaçlamıştır.
Sanatçının etkilendiği sanatçılar. Calder'ın Paris'teyken tanıştığı İspanyol ressamlar Joan Miro, Magnelli ve Arp'ın gerçeküstü akımlarıyla onu etkilediği düşünülmektedir. Hollandalı ressam olan Piet Mondrian'ın atölyesine gittiği zamanda ise pencere arasından gelen katı ışık onu etkisi altına almış ve bununla gelen bir içgüdüyle de devinen mobilleri üretmeyi başarmıştır. Sol tarafta yine isimsiz bir eserini görmekteyiz. Bu eseri 1898-1976 yılları arasında yapmıştır. Sol tarafta Naum Gaba'nın Model for Torsion adlı eserini görmekteyiz. Eseri 1928 yılında yapmıştır. Calder, Gaba'nın kullandığı sinetik konstrüksiyonlardan etkilenmiş ve bunları daha özgün bir şekilde kendisi de kullanmıştır. Calder, Gaba'nın heykellerinde kullandığı mekanik hareketleri daha kendine özgü ve farklı bir duyarlılığa ulaştırmıştır. 1925 yılında öğrenci iken National Police Gazette için çalışmıştır. Burada Ringling Brothers and Barnum and Bailey Circus adlı sirk için çizimler yapmış, daha sonra ise bu sirkten etkilenerek eserler ortaya atmıştır. Sanatçının sanat tarihindeki yeri ve önemine geldik. Sanatçının içerisindeki yer aldığı sanat akımları. İlk başta manzara ressamlığına ilgi duyan ressam Alexander Calder, insan yaşantısını ele aldığı eskizleriyle de bilinir. Özellikle sirk ve burada bulunan yaşantıyı tek çizgili desenlerle ele almıştır. Daha sonra ise hareketli heykeller yapan sanatçı, kinetik sanatın öncü örneklerinden birisidir. Yaptığı eserler heykel sanatındaki gerçek devinimleri sunduğu için bu akımın öncülerinden birisi olmuştur. Yapıtlarındaki alıcı ya da estetik süjenin sanat yapıtının algılanmasına dayanan bu uyarana vermiş olduğu yanıt arasındaki uyumu vurgulamaktadır. Sürrealizm ve soyut sanata ait tabloları da bulunmaktadır. Burada Cheval 2 adlı eserini görmekteyiz. Eseri 1930 yılında yapmıştır.
Sanatçının etkilediği sanatçılar. Calder, Umberto Eco'yu çok etkilemiş olacak ki yazar Açık Yapıt adlı kitabında ondan ve eserlerinden bolca bahsetmiştir. Eco, kitabında sanatçının yapıtlarındaki alıcı ya da estetik süjenin sanat yapıtının algılanmasına dayanan bu uyarana vermiş olduğu yanıt arasındaki uyumu vurgulamakta olduğunu söylemiştir. Sürrealizm ve soyut sanata ait tabloları da bulunmaktadır. Burada da isimsiz başka bir eserini görmekteyiz. Eseri 1972 yılında yapmıştır. Yazar kitapta eserlerden açık olarak bahsetmiştir. Açık yapıtın en önemli özelliği de yapıtın belirsiz oluşudur. Calder, kinetik sanatın öncülerinden kabul edildiği için akıma mensup olan diğer sanatçıları da etkilemiştir. Kamusal alanda yaptığı heykel çalışmalarıyla da diğer sanatçıları etkilemiştir ve kamusal alanlara heykeller yaptırılması daha popüler olmuştur. Burada da Umberto Eco'nun Açık Yapıt adlı eserini görmekteyiz. Sanatçının bazı tabloları. Burada A Piece of My Workshop adlı eserini görüyoruz. Personage adlı eseri. Pyramidal Shapes adlı eseri. İzlediğiniz için teşekkür ederim.